Dini inançlarından dolayı ülkelerini terk etmek zorunda kalan Avrupa'nın beyaz yerleşimcileri dünyanın değişik yerlerine göç ederken bir kısmı kendilerine yeni yurt olarak Güney Afrika'yı seçmişti. Çoğunluğu Hollandalı Kalvinistler ile az sayıdaki Fransız ve Alman Protestan bin altı yüzlerin sonu bin yedi yüzlerin başında ülkelerinde yaşadıkları dışlanmadan dolayı Güney Afrika'ya göç etmeye başlamıştı. Bu insanlara Boerler denildi. Kelime manası itibariyle çiftçi, köylü gibi anlamlara gelen Boerler, Güney Afrika'ya yerleşmeden önce Avrupa'nın en fakir halk kesimini oluşturmaktaydı. Güney Afrika'ya ulaştıklarında sahil kesimlerine değil de iç kesimlerde yaşamayı tercih etmişlerdi. Böylece düşmanlarının onlara zarar veremeyeceklerine inanmışlardı. İç kesimlerin tarıma daha elverişli olması da kendi kendine yeten bir toplum kurmalarını sağlamıştı. Dünyanın en güneyine giden bu insanlar o kadar çok hor görülmüştü ki göçtükleri ülkenin de en ücra yerlerine gitmeye çalışmışlardı. Hollanda asıllı Boerlerin huzur dolu günleri topraklarında elmas ve altının çıkması ve İngilizlerin bu altının peşinden gelmesiyle birlikte son bulacaktı. Boerlerle İngilizlerin savaşı tarihte en fazla sivilin öldüğü savaşlardan birisidir. Bağımsızlığını, bağımsızlığını korumakta kararlı olan çiftçi bir toplumun dönemin en güçlü ordusuna karşı ölüm kalım mücadelesi vermesi Güney Afrika tarihinde önemli bir yere sahip olmuştur. İngiliz halkı savaşın Boer topraklarındaki göçmen İngiliz maden işçilerini koruma adına yapıldığına inandırılmıştır. Savaş bu masum insanların hakkının korunması adına gerekli görünmeye başlanmıştır. İngiliz siyasiler artık halktan aldıkları güç sayesinde İngiliz ordusuna gerekli desteği verebilmişlerdir. Boer Savaşı on bir Ekim bin sekiz yüz doksan dokuz Çarşamba günü başladı. Her iki taraf da savaşın en kısa sürede sona ereceğini düşünüyordu. Hatta birkaç aya yani Noel'e kadar biteceğini iddia edenler de vardı. Halbuki savaş iki buçuk yıl sürecekti. İngilizler karşılarındaki çiftçileri modern orduları ile yenmeyi başaramayınca sivil halkı hedef almaya başlayacakları bir döneme girdi. İngiliz kolonilerinden Güney Afrika'ya toplamda dört yüz elli bin asker gönderildi. Karşılarında ise bin dokuz yüz ikide ancak yirmi bin Boerli vardı. dört yüz elli bin asker yirmi bine karşı koyamayınca siviller hedef alınmıştı. Eşleri cephede İngilizlerle savaşan Boerli kadınlar hedef alındı. Böylece Boerlilerin evleri ve çiftlikleri hızla yakılmaya başlandı. Hayvanları öldürüldü. otuz bin çiftlik ve yüz bin ev ya yakıldı ya da dinamitle havaya uçuruldu. Kadın ve çocuklar toplama kamplarına gönderildi. kırk kasaba haritadan silindi. Boerli beyaz kadın ve çocukların yanı sıra onların yanında çalışan ya da onların hizmetini gören Güney Afrikalı siyahiler de ayrı kamplara gönderilmişti.
bin dokuz yüz birde kamplara gönderilen beyaz kadın ve çocukların sayısı yüz altmış bine, siyahilerin sayısı ise yüz elli bine ulaştı. İngilizler çok hızlı ve plansız hareket ettiklerinden dolayı kamplar inanılmaz bir karmaşaya yol açtı. İngilizler bu sivilleri hiçbir eksiği giderilmeyen, sadece çevresi tellerle çevrili alanlara hapsetmişti. Bu insanların ne yiyip ne içecekleri belli değildi. Temiz su yoktu. Kanalizasyon sistemleri yoktu. Kışın şartlarına çadırlarda nasıl dayanacakları belli değildi. Kampların yöneticileri ve İngiliz idareciler bu insanlar için hiçbir önlem almaya da niyetli değildi. Böylece sağlıksız beslenmeden dolayı insanlar hastalanmaya, kötü hijyen şartlarından dolayı da bulaşıcı hastalıklara davetiye çıkarıldı. Kısa süre içinde otuz bin beyaz Boerli ve otuz beş bin civarında siyahi kamplarda hayatını kaybetti. Ölen otuz bin Boerli'nin yirmi iki binden fazlası çocuklardı. Cephede topla-, toprakları için savaşan Boerlilerin eş ve çocukları açlık ve kötü şartlardan dolayı birer birer ölüyordu. Onların ise hiçbir şeyden haberi yoktu. Birçoğu savaş bitip köyüne döndüğünde evlerinin harabeye döndüğünü görecek, çoluk çocuklarının ise öldüğünü öğrenecekti. İngilizler adeta hiçbir şey olmamışçasına duyarsız davranışlarına devam etmekteydi. Kolonilerden Güney Afrika'ya gönderilen yiyecek ve malzemeler sadece İngiliz askerlerinin kullanımı için ayrıldı. Kampların ihtiyacı göz ardı edildi. Siyahilerin tutuldukları kamplar beyaz Boerlilerinkine göre daha da kötüydü. Muhtemelen raporlarda belirtilen ölümlerden çok daha fazlası yaşanmıştı ama bunu tam olarak bilmeye de hiçbir zaman imkan olmadı. Savaş sonunda İngilizler isteklerine ulaşmış ve Güney Afrika'nın zengin altın ve elmas yataklarına sahip olmuşlardı. Bu öyle bir zenginlikti, zenginlikti ki Londra uzun yıllar Güney Afrika'dan çıkan tonlarca altınla zenginliğine zenginlik kattı. Özgür bir yaşam için anavatanları Hollanda ve Fransa'yı terk ederek dünyanın bir ucuna giden Boerliler ise topraklarından çıkan altın ve elmaslar uğruna hayatını kaybetmiş oldu.